Arkadaşlar, İslamiyet öncesi Türklerine baktığımızda Türklerin kurdukları bir başka Türk devleti Uygur Devleti olduğunu görüyoruz. 745 yılında kurulmuş Uygur Devleti 840 yılına kadar devam etmiş. Dolayısıyla devletin temel özelliklerini bir inceleyelim. Uygur Devleti'nin kurucusu ve ilk hükümdarı Kutluk Bilge Kül Kağan'dır. Başkentleri arkadaşlar Karabalgasun'dur. Aslında Uygur Devleti'nin ilk başkenti Ötügen'di. Ancak yerleşik hayata geçtikten sonra başkentleri Karabalgasun olmuş. Yaşam tarzlarının yerleşik olduğunu görüyoruz. Bu anlamda Uygurların özelliği de yerleşik hayata geçen ilk Türk topluluğudur arkadaşlar Uygurlar. Doğal olarak tabii yerleşik yaşama geçtikten sonra da ekonomik uğraşları tarım ve bunun yanında da ticarettir aynı zamanda. Dini inanışlarına baktığımızda da artık biz Uygurların gök tanrı dininden ayrıldıklarını, yani özellikle Çin'den etkilenerek Mani ve Buda dinlerine inandıklarını, yani Maniheizm ve Budizm dinlerine inandıklarını görüyoruz. Özellikle burada bir şeye dikkat etmemiz gerekiyor. İnanışları nedeniyle özellikle Mani dininden dolayı savaşçılık özelliklerini kaybettiler. Özellikle biz Mani dininin savaşmayı ve et yemeyi yasakladığını biliyoruz. Dolayısıyla bu da Türklük özelliklerini, savaşçılık özelliklerini bir anlamda kaybetmelerine sebep olmuş. Bu da geleneklerinden taviz verdiklerinin göstergesidir arkadaşlar. Şimdi Uygur Devleti'nin özelliklerine baktığımızda din değiştiren ilk Türk topluluğu olduğunu biliyoruz. Az önce bahsettiğimiz gibi gök tanrı inancından Mani dinine geçilmiş, ilk kez din değiştiren Türk topluluğu olmuşlar. Bunun yanında Mani ve Buda dinlerini kabul etmelerine rağmen dini kurallarının Türkçe karşılığını kullanmışlardır. Evet arkadaşlar, bu da önemlidir. Özellikle Uygurlar Çin'den etkilenerek Mani ve Buda dinlerine inanmışlar. Ancak dini terimlerin Türkçe karşılığı kullanılarak özellikle hayata geçirilmeye çalışılmış. Bu da özellikle dil yapılarını koruyarak milli kimliklerini korumaya çalıştıklarını bize gösteriyor. Yani yorumumuza baktığımızda bu durum Türklük özelliklerini korumaya yöneliktir deriz. Burada Uygurların bir özelliği var. Bakıldığı zaman da yerleşik yaşama geçmeleriyle şehircilik ve mimari gelişmiştir. Evet arkadaşlar, biz Türk tarihinde Asya Hunları ve Göktürklerle karşılaştırdığımızda Uygurları onlara nazaran şehircilik ve mimarinin Uygurlarda daha çok geliştiğini görüyoruz. Yani artık Uygurlarda ilk köyler, şehirler ve kasabalar kurulmaya başlanmış. Bu anlamda tapınak gibi, saray gibi, ev gibi mimari eserlerde özellikle görülmeye başlanıyor. Bunun sebebi de yerleşik hayata artık geçilmeye başlanmasıdır. Dolayısıyla Uygurların yerleşik hayata geçmelerinde özellikle yeni dinlerinin de etkisi vardır. Yani bu durumun ortaya çıkmasında dini inanışında özellikle etkisi var. Çünkü Mani dini arkadaşlar kendinden tapınak isteyen bir dindir. O yüzden tapınak yapma ihtiyacı yerleşik yaşamı, bu da şehirleşmeyi de aynı zamanda geliştirmiş. Mani dini az önce de söylediğimiz gibi et yemeyi yasaklayan bir din. Daha çok zirai ürünlerle beslenmeyi öngören bir dindir. O yüzden de Türklerin tarımla uğraşmasını, bu anlamda yerleşik yaşama geçmelerini Mani dini desteklemiştir.
Uygurların diğer özelliklerine baktığımızda Çin ile yakın ilişkilerinden dolayı kağıt ve matbaayı kullanan ilk Türk topluluğu olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla kağıt ve matbaayı kullanmaları aynı zamanda Uygurlarda yazılı kültürü de geliştirmiştir. Arkadaşlar Uygurlarda Asya, Hun ve Göktürklere bakıldığında şehircilik ve mimarinin yanında aynı zamanda yazılı kültüründe daha yoğun olarak kullanıldığını görüyoruz. Ve bunun yanında Uygur alfabesini de kullanmışlardır. Tarihteki ilk Türk alfabesinin Göktürk alfabesi olduğunu biliyorduk ama bundan sonra Uygurlar da kendi ulusal alfabelerini kullanmışlar. O zaman bunu biraz daha açıklamak gerekirse dini terimlerin Türkçe karşılığını kullanmaları ve kendi ulusal alfabelerini kullanmaları Uygurların yine ulusçuluk anlayışıyla hareket ettiğinin göstergesidir. Ve Uygurlara baktığımızda 840 yılında Kırgızlar tarafından yıkıldığını görüyoruz. Özellikle yıkıldıktan sonra Kansu Uygurları ve Turfan Uygurları olarak daha sonra ortaya çıkmışlardır. Ama Uygur tarihine baktığımızda daha sonraki dönemlerde Moğolların da egemenliği altına girdiğini görüyoruz. Moğolların egemenliği altına girdikten sonra da kültürel anlamda Moğolları etkileyerek Moğolların kültürel olarak Türkleşmelerine de sebep olmuşlardır.